Bir seneye yakın oldu. Çok tekrarlarımız var. Bu takımın başındayım. Duygusu, ruhu çok güzel. İyi bir yoldayız. Taraftarımız bize hem içeride destek hem de burada enerjisini vermeye devam etsin. Biz iyi yoldayız. İyi şeyler yapıyoruz. sekiz maç, ikinci milli takım arası, beş deplasman oynadık. beş galibiyet, üç beraberlik var. Ee, ve oyun kalitemiz devam ediyor. Onun için bu desteğe devam etsinler. İyi yoldayız. Ee, geçen iki hafta evvel şu ifadeyi kullandım. Ve bunu da taraftarlardan ve futbol severlerden alıyorum. İyi ki Trabzonspor'un maçı var. Seyrettiriyoruz. Ee, demek benim için çok önemliydi. Bugün itibariyle bu geri bildirimler alıyorum. Bu beni mutlu ediyor. Heyecanı, aksiyonu fazla olan maçlar oynuyoruz. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Kayserispor iyi bir takım. Onlara da çıktıkları bu yolda başarılar diliyorum.
Abdülkadir Hasoğlu, Futbol Arena. Hocam öncelikle tebrikler. E, güzel bir oyunla galip geldiniz.
Teşekkürler.
E, hocam ikinci yarıda Hamşik'in bir pozisyonu vardı. E, gol oldu ama e, hakem golü iptal etti. E, pozisyonu izlediniz mi? Bu pozisyonla ilgili
Pozisyonu ben dördüncü hakemden konuştum. Kura, hani, e, hakemin verdiği, hocamızın verdiği kararın doğru olduğunu söyledi. Yani daha geçen sene de buna benzer, yoksa kural hatası oluyordu. Onun için hakemin verdiği karar doğruymuş. Çünkü direkt e, başladığı için e, hakemin kararı doğru bir kararmış. Sonra da bunu içeriden teyit ettim.